Rızam, nasıl olmuşum? Yeni aldım.
İyi yapmışsın Nazmiye, yakışmış.
Pazardan aldım ama sosyete pazarından aldım. Bak biz yeni eve çıkalım, ben de anneler neler alacağım. Rızam, iyice bir bak ya, bak. Senin için aldım ben, sana özel bak parıl parıl.
Ha?
Rıza ne oluyor ya? Maymuna döndüm, gözün ucuyla bakar insan.
Yok bir şey ya Nazmiye. Kafam dolu biraz. Kusura bakma. Duymadım, ne dedin?
Yok bir şey. Dedim ki yarın 5 kilo süt al da eve gelince yoğurt yapayım.
Olur. Başka da bir şey lazım olursa mesaj atarsın. Hadi Allah rahatlık versin.
Anne. Ya konuşmamız lazım bak.
Benim de seninle konuşacaklarım var. Yatmalarını bekliyordum.
İyi tamam. Anne ya. Ya ben bir şey düşündüm ama senin abimleri falan ikna etmen lazım.
Ben onları hallederim, hallederim. Sen şimdi bak beni iyice dinle.
İyi tamam anneciğim dinliyorum. Hadi sen anlat ilk.
Erkut, taşınıyorsun.
Nereye? Feza'nın yanına mı?
Yok oğlum ne fezası ya? Feza da nereden çıktı? Sen hemen taşınıyorsun.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Nereden çıkacak? Gelinlerin yılanı Nazmiye abinin aklına girmiş, eve çıkacaklarmış efendim, ev bakıyorlarmış. Benim de gururuma dokundu, biz çıkıyoruz dedim o zaman.
Ya anne ya. Benim başka planlarım vardı ama.
Başka planım mı vardı? Ay ben sizi doğuracağıma taş doğuraydım ya. Vallahi da ne varsa ne yoksa kızım da varmış ya. Ben sizi boğazınızdan bir tane haram lokma geçirmedim. Allah'ım sen bunları niye atasına anasına asi yaptın? Ben ne ettim?
Ya anne Allah aşkına tamam ya. Ya bir laf ettim şurada cenaze evine çevirdin ortalığı.
Bırak, bırak. Bırakın gidin. Beni bırakın. Yok, beni huzur evine yatırın. Hepiniz gidin, gidin.
Ya tamam anneciğim Allah Allah. Çıkarız tabii eve. Sen nereye ben oraya.
Ha, çıkarız değil mi?
Çıkarız tabii anneciğim. Allah Allah.
Vay aslan oğlum.
Çilek reçeli sever misin?
Çok severim.
Aç.
Boğazına bir şey mi kaçtı? Bir su iç ya. Oğlum bir su ver. Hah.
Kerem.
Ayşe.
Ben dün gece düşündüm, yani çok düşündüm. Bütün gece onu düşündüm. Ben şimdi işe hep seninle gidip geliyorum ya. Bence artık benim de bir arabaya ihtiyacım var.
Benim eski araba hala garajda değil mi? Tamam, al benim eski arabayı. Pratik yapmış olursun.
Olmaz Kerem ya. Eskici miyim canım ben? Yeni araba alsak ne güzel olurdu.
E canım yeni bir araba alıversen de seninki biraz hantal, kullanamaz onu kız. Ufak bir araba daha rahat olur onun için.
Bak gördün mü? Bak Muhsin babam ne diyor? Teşekkürler canım babacığım.
Ha, tamam. Ben pratik yaparsın diye dedim. İşte en son o kazadan sonra. Ama neyse tamam, alırız sıfır bir tane otomatik, küçük bir tane alırız.
Şimdi isterim.
Nasıl, bugün mü?
Alalım bu işte bugün. Ne zaman alacağız ki?
Alıverin oğlum bugün siz de işte ya.
Tamam, hallederiz.
Ay skandal.
Ben vişne reçelini daha çok severim. Öğren artık bunları.
Pardon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?